Esselamu Aleyküm. Bir önceki sohbetimizde KUR'AN-I Kerim'in belagat ve edebi cihetlerine nazara vermiştik. Şimdi ise o belagatın alt unsurları olan, belagatı tamamlayıcı olan diğer unsurlarını nazara vereceğiz. Özellikle onlardan fesahat olsun, beyan olsun ve meani ifade eden ayet-i kerimeler. Bunlar zaten çoklukladır ve Kur'an'ın tümü zaten bu belagat, edebi kurallar ve fesahat üzerine bina edilmiştir. Fakat biz bunlardan süremiz içerisinde birkaç tanesini ele alacağız ki fesahat, yani sözlerin akışı, akıcılığı, açık ve net olması. Yani anlatım bakımından anlamının derinliği, meani mesela. Onun içindir ki KUR'AN-I Kerim açık bir şekilde kitab-ı mübin diye kendisini ifade eder. Yani anlamının derinliği olup ama açıkça beyan eden, izah eden ve içerisinde birçok özelliği barındıran ilahi bir kitap olduğunu, etkileyici, eşsiz bir belagata sahip olduğunu ifade eder. İşte burada fesahat ile ilgili olarak, yani açık ve akıcılık üslubu ile ilgili olaraktan baktığımız zaman mesela Meryem suresinde Rabbimiz şöyle buyurur. Biz Rabbinin emri olmadan inemeyiz. Önümüzde olan, arkamızda olan ve bunlar arasında olan her şey ona aittir. Tabii belki mücerret böyle ayete bakınca bu olayı tefsiriyle, tefsir mealiyle bakmadıkça belki eksik kalabilir. Çünkü bu ayeti kerimede Allah'ın mutlak olan iradesi akıcı ve açık bir şekilde ifade ediyor. Meleklerin bile bu konuda Allah'ın emrine tamamen bağlı olduğunu açıkça dile getirmiş oluyor. Yine nitekim Kafirun suresinde belki çoğumuzun bilip duyduğu, de ki ey kafirler, kul ya eyyühel kafirun, ben sizin taptıklarınıza tapmam, siz de benim taptığıma tapmıyorsunuz. Tapmazsınız çünkü. Ben de sizinkine tapmıyorum. Çünkü böyle bir teklifte bulunmuşlardı müşrikler. Bir sene biz senin taptığına, bir sene de sen bizim taptığımıza tap şeklinde güya kendilerinin taptıklarının ne hakikati varsa. İşte burada inanmayanlarla olan buradaki ana çizgiyi Kur'an belirtmiş oluyor. Tamamen böylece kendi Efendimizin inandığının onlardan farklı olduğunu, tamamen ayrılmış olduğunu ifade ediyor. Fasih bir şekilde doğru yolun ne olduğunu beyan ediyor. Kabul etmiyorsanız varın gidin, sizin dininiz lekum dinukum veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Yine Zilzal suresinde ifade edildiği gibi artık kim zerre kadar hayır yapmışsa onu görecektir. Kim de zerre kadar şer işlemişse onu görecektir. İşte burada da aynı şekilde gerek iyilik olsun gerek kötülük olsun. İsterse bu atom kadar, zerre kadar, esir maddesi kadar küçücük bile olsa insanlar mutlaka onu görecektir.
Yani yapılan her iş mutlaka karşılığını görecektir. Ayet-i kerimede de letüs'elünne yevme izin anin naim. Tekasür suresinde muhakkak nimetlerden sorulacak ve sorgulanacaksınız diye açıkça beyan ettiği gibi. Onun için yapılan şeyler asla karşılıksız kalmayacaktır. Bu ve buna benzer birçok fesahat örnekleri mevcuttur. Ama anlatım cihetiyle gayet açık beyan ifadelerine gelince, yani burada düşünce olsun, duygu olsun, herhangi bir zihin bulanıklığına gerek kalmadan açık ve net bir şekilde Kur'an'ın kendisini Rabbimizin ifade etmesi. Antiparantez ifade edeyim, haşa. Allah'ın kendisini ifade edememe gibi bir durumu söz konusu değildir. Böyle bir şey düşünülemez. Bir kere başta bunu kabul etmek lazım. Yani anlaşılmıyor, niye böyle şöyle böyle demeden önce şunu bilmeli. Haşa, Allah kendisini anlatamıyor mu? He? Anlatamıyor mu? Madem öyle değil, o halde madem Allah amenna, kendisini anlatmaktan aciz olmayıp en güzel beyan ile kendisini ifade ettiğine göre böylece bu beyan ifadesi, anlatım açıklığı Kur'an'da açıkça kendisini gösterir mesela. Nur suresinde ifade edildiği üzere Allah nur semavati ve ard ve devam ediyor. Allah nur semavati vel ard mesele nuri kemişkatin fiyâ misbah diye devam ediyor. Akıcı bir üslupla, burada fesahat da var. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nuru içinde lamba bulunan bir kandil yuvası gibidir. İşte burada Allah'ın göstermiş olduğu o açık yol, aydınlık yol, güneş gibi yol, yani şarampula yuvarlanmadan, zikzak çizmeden yapmış olduğu rehberliğini aynen çarpıcı ve açıklayıcı bir temsil ile Cenab-ı Hak bizlere ifade etmiş oluyor. Hiç net bir şekilde bulanıklığa gerek kalmadan. Yine İbrahim suresinde Rabbimiz Allah güzel bir sözü kökü yerde sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaca benzetmiştir. Yani köklü, sarsılmaz, hafif bir rüzgarda çekip gitmez. Kök salmış bir şekilde mükemmel bir örnek. Mükemmel bir örnek. Yani onun için burada iyi bir davranışın veya doğru bir inancın bu dünyada hem kişi için hem ahirette böylece o kişi için fayda sağlayacağını, onun sökülüp atılmayacağını, bir değer kıymet bulup cennette adeta neşv-ü nema bulacağını nazara vermiş olmaktadır. Hucurat suresinde ise şunu söyler Rabbimiz: Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi milletler ve kabileler yaptık. Demek ki neticede herkes Efendimizin veda hutbesinde buyurduğu gibi hepiniz Adem'densiniz. Adem ise topraktandır. Yani ırk, kabile, millet farklarının insana değer katmadığını, yine Kur'an ifadesiyle asıl üstünlüğün takvada olduğunu Cenab-ı Hak ifade etmiş oluyor. İnsanları böylece renklerine göre ayırmanın mümkün olmadığını. Mesela anlatılır.
80'lik dede ilk defa hacca gitmiş. Ve o zaman televizyon da yok eskiden. Orada Afrika'dan gelen simsiyah zencileri görür. Garip garip bakar onlara. Gariban zenci anlar. Amcamıza yaklaşır. Ve böylece bir rehber vasıtasıyla sorar. Amca der, boyayı mı beğenmedin, boyacıyı mı beğenmedin? Hadi buyur. Sıbgatallah ve man ahsanu minallahi sıbah. Ne güzel bir boya. Şimdi boyayı beğenmedim dese adam boyamadı. Boyacıyı beğenmedim zaten diyemez. Onun için Cenab-ı Hak böylece bu ifadesiyle hakikaten o maani dediğimiz anlam derinliğini geniş bir şekilde ifade etmiş. Manaları öyle dar bir vaziyetten çıkartıp külli vaziyete, işte dediğimiz gibi bazı teşbihler ile biraz böyle düşünerekten anlaşılan ifadeler ile bu daha rahat anlaşılmış oluyor. Mesela yine Bakara suresinde Rabbimiz Allah kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Herkesin kazandığı kendi yararına, yaptığı da kendi zararınadır. Yani la yükellifullahu nefsen illa vus'aha la ma kesbet ve aleyha mektesebet. Ve böylece yine burada da olduğu gibi yani Cenab-ı Hak teklif-i mâ lâ yutak yoktur. Allah haşa kullarına zulmetmez. Ve yapılan her şey hatta peygamber göndermediği zaman sorumlu tutmuyor. Ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ase rasûlâ. Biz bir topluma peygamber göndermedikçe onları sorumlu tutmayız. Onun için kullarına Cenab-ı Hak merhamet ediyor. Kolaylık gösteriyor. Yine bu maani, derin mana ile ilgili olaraktan Enfal suresinde şöyle buyuruyor Rabbimiz. Onları siz öldürmediniz. Fakat Allah öldürdü. Attığın zaman sen atmadın fakat Allah attı. Ve ma rameyte iz rameyte velakinnallaha rama. İşte burada bu anlam derinliği ile Allah'ın takdiri, mukadderatı, fiilleri böylece insanların da yaptıklarının üzerinde tıpkı şunun gibi ve mekeru mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar hile yapar, Allah da hile yapar. Ama Allah hile yapanların hilesini boşa çıkartmada en hayırlı olanıdır. Böylece Cenab-ı Hak kendi gücünü gösterdiği gibi ehli imanı olan ilahi desteğini de bu şekilde bir mesaj ile, düşündürücü bir ifade ile beyan etmiş oluyor. Yine o meaniye, derin manaya. Tin suresinde Cenab-ı Hak biz insanı en güzel şekilde yarattık. Lekad halaknal insan fi ahseni takvim. En üsve-i hasene, en güzel model, simge, şablon olaraktan. İşte insanın buradaki yaratılışındaki o mükemmelliği Cenab-ı Hak nazara vermiş oluyor. Böylece değer itibariyle kainatın fevkinde. Onun için insana musaggar, Yani kainatın küçültülmüş hali, misali musahhar, küçük bir örnek. Yani diğer bir ifadeyle kainat küçültülse insan olur, insan büyütülse kainat olur. İşte bir misali musahhar, en güzel bir temsil. Yine bu maaniye bir diğer mana Mülk suresinde Rabbimiz şöyle diyor. O ki yedi kat göğü birbiriyle uyumlu olarak yaratmıştır. Rahman'ın yaratmasında bir düzensizlik göremezsin. Gözünü çevir de bak. Ferci ölbesara hel terami futur. Yani bir çatlaklık görebilir misin? Bir daha, bir daha kaç kere çevirirsen çevir. Çünkü Cenab-ı Hak yaratmıştır. Cenab-ı Hak her şeyde uyum yaratmıştır, denge yaratmıştır, düzen yaratmıştır. Zira onun ilmi gibi kudreti de, yaratması da, halikiyeti de, rububiyeti de sonsuzdur, kusursuzdur. Onun için Cenab-ı Hak kainattaki bu nizam ve intizama dikkati çekerken her şeyi mükemmel yarattığını da burada ifade ediyor. İşte fesahat olsun, beyan olsun, meani olsun, bu geniş ve açık, akıcı üsluplarla Cenab-ı Hak izah edici üsluplarla KUR'AN-I Kerim'in mükemmelliğini, fesahat ve belagatını ve edebi sanatlarla donanımlı olduğunu ifade etmiş oluyor. Amenna ve saddakna. Saygı ve sevgilerimle.